Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Instagram'da sizi takip etmesini istemediğiniz e, bot takipçileri nasıl çıkartabileceğinizi göstereceğim. E, ben de hesabıma zamanında bot attırmıştım ama bottan dolayı ta, e, hesabımın keşfete düşmediğini fark ettim. Daha sonrasında bu botları silmeye karar verdim ve birçok programı araştırdım. Gerek internet üzerinden araştırdım, gerekirse e, Android Market üzerinden araştırdım. Fakat e, bizi takip edenleri silecek bir uygulama bulamadım. İnternet üzerinden olsun, yabancı sitelerden falan araştırdım. E, çıkanlar ise çok aşırı reklamlı ve yavaş işleyen sistemlerdi. Onun yerine ben kendim programsız bir yöntem buldum. Daha doğrusu olan bir yöntem. Onu denedim ve verimli olduğuna karar verdim. Şimdi burada benim bir hesabım var. Bunun üzerinde dört yüz on beş tane takipçi var. Bunların hepsi bot takipçi. Ee, şimdi botları nasıl sildiğimi size göstereceğim. Normalde girdiğimizde burada kaldır ve aşağıda çıkar çıkıyor. Bunlara seri bir şekilde sıralı yukarıdan aşağıya doğru teker teker bastığımızda arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bunları sizi takip etmesinin önüne geçebiliyorsunuz. Yani bunları çıkartabiliyorsunuz. Ee, ve Instagram'ın bundaki limiti günlük bin beş yüz kişi. Ben bunu denedim. Yaklaşık üç bin kişiyi çıkardım bu şekilde. Ve bir saatte yaklaşık bin beş yüz kişiyi çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, çok pratik bir şekilde bir pay, baş parmağınızın biriyle kaldıra, diğer baş parmağınızla çıkara basarak hızlı bir şekilde ve daha da hızlı olmasını istiyorsanız en yukarıdan başlayıp aşağıya doğru basarak e, kaldırabiliyorsunuz. Şu an ben yapıyorum. Ne kadar hızlı yaptığımı görüyorsunuz. E, ve basıyoruz. Tekrar yenileniyor. Bu şekilde arkadaşlar bot takipçilerinizi silebilirsiniz. Ya da sizi e, ghost takipçiler var. Etkileşimde bulunmayan, e, sayfanızın etkileşimini düşüren bunları çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Bol şans, kolay gelsin.